Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar sizin için video çeke- çekiyoruz bugünlük. Ne? Bugün sizlerle futbol videosu oynayacağız. Futbol. Birinci bölüm.
E A Sports. It's in the game.
Na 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 na. Çık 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 hadi çık. Futbol. Arkadaşlar videomuz yine güzel olacak. Zaten her zaman güzel, bazen çekebiliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Futbol videosu geliyor. Arkadaşlar bazen e, video çekersen belli arayabiliyor ama boş verin siz. Hmm, yeni karakter çıktı. Bellingham mı bu? Yok, Alexander Arnold diye bir şey. Oo, bir sürü yeni şey çıktı be. Ben bunları daha kaç gündür görmüyorum. Ben Paris'im. Daha ücretsiz bir şey varsa bana ne? Olmazsa. Hmm. Yani kulübe gidiyor. Zaten biliyoruz. Yani derece yükseltmeyi biliyoruz. Derece yükselt oluyor. Derece yükseltme seviyesi oldu. Ha, yüz altı oldu. beşten. Takım düzenleme varmış. Tamam. Beceri hareketleri. Hmm. Sanki hiç bilmiyordum. <laughs> Her şeyini anladım zaten. <laughs> Yok, onlar neden gidiyorum abi?
Bu ne? Ne deniliyor? Arkadaşlar. <laughs> Her şeyi anladım. Her şey ölüme göre. Şimdi mağazaya gireceğiz. Mağazaya girelim, neler varmış. Hmm, yepyeni şeyler çıkmış. Hayır, şu ne bu varmış be. Ben bunu bilmiyordum. Satın alacağım. Şimdi efsane oyuncu. Şimdi çıkıyor. Ne? Hı hı. H T P'den bu yüz altı olabilir. yüz sekiz güzel. Hemen takalım. Takma yerinden. Bazılarınız bu oyunu biliyordur. yüz iki gen olduk. Arkadaşlar Yusuf Kağan diye benim kardeşim var. Çok tatlı. Hem de bir yaşında, iki, yirmi üç Ekim'de yaşına girecek. Ne? Hmm, tek tek evet. Oyna Paris'iz biz arkadaşlar. Acaba kimle kim maçımız olacak? Şimdi Real Madrid'le maçımız var. Real Madrid mi biz miyiz? Göreceğiz. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. Kardeşim biraz mızıkçı olabiliyor. Hmm, Valverde. Baş. De yeniden baş. Ya şu demedim ben. Yanlış tuşa bastım. Yani yanlış yere bastım. Yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Şimdi de yapamadım. Aha, aha. Ya şurada bastım, yanlışlıkla başlayacaktım arkadaşlar. Ay yine be. Aslında çok iyi ilerliyorum. Hayır. Uzağa attım. Uzaktan taç olacak mı? Yakaladı. Ay.
Herhalde al. Faul değil. Hayır. Heh. Şut ve gol. Gol arkadaşlar, süper bir gol attık. Süper bir gol. Ya uzattım ya. Tam başmasaydım. İlerliyor. Ya. Trevor sanki. Şimdi şut. Kaleci yine ya. Kaleci güçlü mü lan? Uzaktan atınca atamadı. C. Birinci yarı bitti. Bence ikinci yarıya geç abicim. Şimdi maç başladı. Şimdi ilerliyor. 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 Şut. Ve golü. Ve gol. Süper bir gol. Tatlış gol attı abisi. üç sıfır oldu. Dün arkadaşlar Alanya Spor Beşiktaş'ı iki sıfır yendi. Alanya yendi ama Alanya. Beşiktaş değil. Ben size söyleyeyim. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum ya. Oraya atmışım yanlışlıkla. Yanlış yere gittim. Arkadaşlar. dört sıfır. Lamerşe. Lamerşe kim lan? Ben Lamerşe diye bir tane oyuncu almışım. sekiz dakikamız falan geçmiş ya da dokuz. Baş. Şut atmadım. Heh. Son anda.
Gol beş sıfır. Ağlamayın. Real Madrid ama Real Madrid de iyi oynuyor ama Paris daha güçlü. Bir kere dört sıfır yenmişten <laughs> Paris. Yani bir kez değildi, birkaç gün önce. Şimdi yani olsaydı ama ben taş atmışaydım keşke. yetmiş altıncı dakikadayız ama futbolda. Uzağa attık adam. Buraların prosu benim. Ama ezik. Hayır. Şimdi, şimdi ilerliyor. Allah Mersin'e az önceki gol atan kişi. Gol altı sıfır oldu. Çünkü çok umurumuzda çevirmiş. Allah. Allah Allah Allah. Hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Maç altı sıfır bitiyor. Talha'nın takımı kazanıyor. Arkadaşlar meşhur gol attık ama son olarak bir tane daha kutu açalım. Ya, o kapanmış. Ama onun yerine bir tane daha kutumuz var. iki bin beş yüzlük şunu alalım. İki tane alma hakkımız da varmış ama ben şimdi açıyorum çoktan. Şimdi hangisi çıkacak? yüz beşlik çıktı. En azından yüz dörtlük değil. Güzel bir oyuncu. Şu futbol kırmızı bir şey gösteriyor. Ne buymuş? Şunu da takalım. Hadi arkadaşlar bu şey, bu kadardı videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve videomuz bitiyor. Hadi bay bay. Video abone olup like atmayı unutmayın.